Dere boyu da kar dediler, dere boyu da kar dediler. Geçemezsin de zor dediler. Neden bizim köyden de bir yar sevdim. Senin işin de zor dediler aman aman. Aksu'da gelir akmayla, Aksu'da gelir akmayla. N'olur güzel de bir kez ilem bakmayın aman aman. Çirkinler de güzel mi olur? Sarı altın takmayın aman aman. Çirkinler de güzel mi olur? Sarı altın takmayın aman.